Merhaba arkadaşlar, Didem'in Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kışın en pratik yemeklerinden biri için hazırlık yapacağız. Buzluk için bamya hazırlama tarifi. Bamyayı seven de çok, biraz mesafeli duran da ama aslında bence doğru temizlenip pişirildiğinde bamyanın lezzetine doyum olmuyor, hem de sağlığımıza faydaları saymakla bitmiyor. Haydi o zaman ilk iş olarak bamyaları temizlemekle başlayalım. Ben normalde bamya alırken çiçek bamya tercih ediyorum. Ancak bulunduğum bölgede çiçek bamya bulamadığım için orta boyutlukta bamyalar alarak bunları hazırladım. Öncelikle şunu belirtmek isterim. Bamyaları temizlerken dikkat etmemiz gereken en önemli şey bamyanın baş kısmındaki yuvarlak gözenekleri açmamak. Çünkü o kısım açıldığında bamya hemen salyalanır ve yemeklerimizin kıvamı bozulur. Temizleme aşamasında bamyayı elimize alıyoruz. Sap kısmı bize doğru bakacak şekilde tutuyoruz. Ardından videoda gördüğünüz gibi bıçağın ucunu kullanarak tombul kısmından yuvarlak hareketlerle başını sivrilterek kesiyoruz. Burada sabırlı olmak gerçekten çok önemli. Bamyaları hızlı hızlı değil, tek tek özenle temizlemeliyiz. Eğer çok büyük bamyalarınız varsa onları kullanmak yerine küçük ve taze olanları seçmek her zaman daha lezzetli sonuç veriyor. Aynı zamanda bamyaları temizlerken metal bir bıçak yerine mümkünse keskin bir çelik bıçak kullanın. Böyle yaptığınız zaman bamyanın kararmasını önlemiş olursunuz. Eğer 2 kilodan çok daha fazla bamya hazırlayacaksanız temizlediğiniz bamyaları bir bezin üzerine serip bekletebilirsiniz. Böylece fazla suyunu da bırakır. Birkaç tanesinde nasıl bamyaların temizlendiğini size göstermiş oldum. Şimdi diğer aşamaya geçebiliriz.
Ben tarifimde yarım kilo domates kullandım. Yarım kilo domatesi rendeledim. Burada domatesin olgun ve etli olmasına dikkat edin. Sulu domates yerine daha etli olanları seçerseniz yemeğinizin sosu daha kıvamlı olur. Tencerenin içerisine rendelediğim domatesleri koyduktan sonra hemen üzerine temizlediğim bamyaları ekliyorum. Şimdi yemeğimizin en can alıcı kısmına geldik. Limon suyu. 2 adet limonun suyunu sıkıyoruz ve tencereye ilave ediyoruz. İçerisinde neden limon suyu kullandığımı bilmeyenler için hatırlatmak isterim. Limon bamyaların salyalanmasını engeller, renginin canlı kalmasını sağlar ve aynı zamanda ferah bir lezzet katar. Bamya pişirirken asidik malzemeler yani limon ya da domates kullanmak çok önemli. Evet, malzemelerimizin tamamını tencereye koyduktan sonra ocağımızın altını orta ateşte yaktık. Orta ateş olması çok önemli. Çok yüksek ateşte değil. Ara sıra nazik hareketlerle karıştırıyoruz. Burada karıştırırken bamyaları ezmemeye dikkat edin. Çünkü bamya çok hassas bir sebze olduğu için fazla karıştırıldığında dağılabilir. Yaklaşık 10-15 dakika sonra bamyalarımız kıvama geliyor. Artık ocaktan alacağız ve tamamen soğumaya bırakacağız. Bu noktada sabırlı olmanız önemli. Bamya sıcak sıcak poşetlere konulursa eğer buhar yapar ve buzlukta donduğunda, çözüldüğünde lezzeti bozulur. O yüzden mutlaka oda sıcaklığını güzelce soğumasını beklemeniz gerekiyor. Şimdi soğuyan bamyalarımızı porsiyonlara ayıracağız. Mesela 2 kişilik ya da 4 kişilik yemeklik olarak porsiyonlamak çok pratik oluyor. Daha sonra bu porsiyonları buzdolabı poşetlerine koyup iyice havasını alacağız ve buzluğa kaldıracağız.
Kış geldiğinde sadece çıkarıp tencereye almanız yeterli oluyor. İçine biraz soğan kavurup et veya zeytinyağı ekleyerek kısa sürede nefis bir bamya yemeği hazırlamış olursunuz. Bamyanın mutfakta kullanım kolaylığı kadar sağlığımızda da çok büyük faydaları var. Örnek vermek gerekirse içeriğindeki yüksek lif sayesinde sindirimi kolaylaştırır. Kan şekerini dengeler, bu yüzden özellikle şeker hastaları için önerilir. Bol miktarda C vitamini içerdiği için bağışıklığı güçlendirir. Düşük kalorili olduğu için kilo kontrolünde yardımcıdır. Antioksidan özelliği sayesinde cildin daha sağlıklı görünmesine katkı sağlar. Yani işin özü, kışın sofralarımızda bamya olursa hem midemiz hem sağlığımız bayram eder diyebiliriz. 2 kilo bamya, yarım kilo domates ve 2 adet limonla kışlık nefis bir hazırlık yaptık. Şimdi buzluğa kaldırıyoruz ve istediğimiz zaman çıkarıp kolayca yemek yapabiliyoruz. Eğer siz de kış için hazırlık yapıyorsanız mutlaka bu yöntemi deneyin. Hem lezzetli hem de çok pratik. Bir videomun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı, videolarımı sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.